Sayın yarışseverler, 27 Ekim Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 9 koşulu programda 1. koşu ile birlikte saatler 14 olduğunda 1. altılı ganyan başlıyor. 1 numaralı Corcovado iç pistte 1200'ü 1.18.6, 1000'ini 1.05.6, son 400'ü ise 26 yaptı. 2 numaralı Gold Polat dıştaki safkan iç pistte 800'ü 48.2, son 400'ü ise 24.3 ile geçti dıştaki isimdi. 3 numaralı Hyperloop iç pistte çalıştı. Binini 1.04.5, son 400'ü ise 25.3 ile geçti. İç pistte çalıştı. Mehmet Gündüz'le izliyoruz Hyperloop'u. 4 numaralı Heva görüntüye geliyor. 800'ü 53.2, son 400'ü ise 25.7 yaptı. 5 numaralı Karaçiolo görüntüye gelen isim iç pistte Selçuk Akbulat'la 600'ü 37.3, son 400'ü ise 24.5 ile geçti. 6 numaralı Direct Win iç pistte çalıştı. 850, son 400'ü ise 25 ile geçti. Hakan Güven'le izliyoruz. 1 numaralı Ahbap binini 1.01.6, son 400'ü ise 23.5 yaptı. Yasin Demirkıran'la çalıştı. 2 numaralı Brave Quest Ayetullah Demir'le 800'ü 48.4, son 400'ü ise 22.8 yaptı. 3 numaralı Dynasty of Muston Okan Beşli ile iç pistte 600'ü 36.7, son 400'ü ise 24 oldu. 4 numaralı Fatihan görüntüye gelen isim 853, son 400'ü ise 25.3 yaptı. İç pistte çalıştı. 5 numaralı Francio binini 1.01.5, son 400'ü ise 24.5 oldu.
6 numaralı Go Atik değerli izleyenler, arkada ve ortadaki isimde kırmızı kapalı gözlüğü var. Şu anda arkadaki isimdi. Binini 1.04.5, son 427 oldu. En arkadaki isimdi. 7 numaralı Oligark binini 1.01.5, son 400'ü ise 24.7 yaptı. Sermet Altındağ idaresinde çalıştı Oligark. 9 numaralı Prenses Fatoş Ömer Ceviz'le bir kenter yaptı. 1 numaralı Cador Ankara'da çalıştı. Arslan Birdal'la 600'ü 37.9, son 400'ü ise 24.8 oldu. 2 numaralı Hermione Granger görüntüye gelen isim değerli izleyenler. Dıştaki isim içte Toros Kartalı var Ankara'da. Binini 1.01.2, son 400'ü ise 23.9 yaptı, dıştaydı. 5 numaralı Havalı Kız. Havalı Kız da Ankara'da Halil Köse ile sprintinde 400'ü 23.5 yaptı. 1 numaralı Huma Sultan iç pistte 600'ü 40.8, son 400'ü ise 26.2 yaptı. Hakan Güven'le çalıştı. 2 numaralı Berat'ım Kocaeli'de Okan Aker'le binini 1.06, son 400'ü ise 23.5 oldu. 4 numaralı Prenses Zülal görüntüye gelen isim iç pistte çalıştı. 849.2, son 400'ü ise 24.7 yaptı. Suat Özkan'la çalıştı. Prenses Zülal görüntüye gelen isim de. 5 numaralı Finish Him iç pistte 636.6, son 400'ü ise 23.8 yaptı. Ömer Ceviz'le çalıştı. Finish Him. 6 numaralı Rosso sprintinde 423.8 yaptı.
7 numaralı Winner Gets It All iç pistte çalıştı. Cuma Altunbaş'la 600'ü 37.3, son 400'ü ise 24.3 yaptı. 8 numaralı Taf 636.5, son 400'ü ise 23.8 oldu. 9 numaralı Madman Hacı Altunbaş'la iç pistte 426.5, son 200'ünü ise 13.2 yaptı sprintinde. Benzema görüntüye geliyor. 10 numaralı Benzema Bektaş Sav'la iç pistte binini 1.01.8, son 400'ü ise 25'te. 11 numaralı Fiti Boldi binini 1.05, son 400'ü ise 24'le geçti. Kocaeli'de çalıştı. Okan Aker'le izliyoruz Fiti Boldi'yi. 1 numaralı Ersavaş iç pistte 641.8, son 400'ü ise 27.8 oldu. 3 numaralı Kerem Şah iç pistte çalıştı. 800'ü 54.5, son 400'ü ise 27 idi. Hacı Altunbaş'la izliyoruz bu safkanı. 4 numaralı Necdet. Necdet sprintinde 400'ü 26.5, son 200'ü ise 13 yaptı. 5 numaralı Sarıyerli Cuma Altunbaş'la 400'ü sprintinde 28.5, son 200'ü ise 14 yaptı Sarıyerli. 6 numaralı Tek Çarem görüntüye geliyor. Ankara'da çalıştı. 800'ü 54.8, son 400'ü ise 27.5 oldu. Ankara'da iç pistte çalıştı Tek Çarem. 8 numaralı Asi Muhafız görüntüye gelen isim 800'ü 54.7, son 400'ü ise 27.5 yaptı Asi Muhafız. 9 numaralı Güneş Kral Ömer Yalçınkaya ile iç pist 600'ü 43.2, son 400'ü ise 28.4 oldu.
10 numaralı Karagülcan Erhan Soy Kuvvetli 600'ü 41.4, son 400'ü ise 27 idi. 1 numaralı Trevi Fountain Bursa'da 600'ü 38, son 400'ü ise 25.3 yaptı. Nurettin Şen'le çalıştı. 3 numaralı Overlord görüntüye gelen isim Sefer Demir'le çalıştı iç pistte 800'ü 51.4, son 400'ü ise 25 yaptı. 4 numaralı Charlotte'ın Ankara'da çalıştı 600'ü 37.6, son 400'ü ise 24.5 yaptı. Onur Fidan'la çalıştı Charlotte'ın. 5 numaralı Real Patek görüntüye gelen isim 850, son 400'ü ise 25.3 ile geçti. 6 numaralı Sempre Ganador görüntüye geliyor. 600'ü 36.6, son 400'ü ise 24.2 oldu. İç pistte çalıştı. Bektaş Sav'la izliyoruz. 7 numaralı Crafty Girl Zekeriya Dar'la iç pistte 1400'ü 1.33.3, binini 1.06, son 400'ü ise 27.5 yaptı. 1 numaralı Kral Ömer görüntüye geliyor. Dıştaki isim, içte ise Baş Aydın vardı. 641.4, son 400'ü ise 27.2 yaptı. Dıştaki isim Kral Ömer. İçte ise Baş Aydın var. 2 numaralı Berkalp Ankara'da çalıştı. 800'ü 57.3, son 400'ü ise 28.5 yaptı Onur Fidan'la. Çakmak Şah öndeki isim, içte kır olan Safkan 1201.27, binini 1.12.5, son 400'ü 27.4 yaptı. Ankara'da çalıştı. Kır Safkan'da Çakmak Şah. 4 numaralı Kamus iç pistte 600'ü 41.4, son 400'ü ise 27.4 yaptı. Sadık Yıldız'la izliyoruz Kamus'u. 6 numaralı Ulu Batur Bahattin Akbulut'lu 600'ü 41.7, son 400'ü ise 27 yaptı. İç pistte çalıştı Ulu Batur.
1 numaralı Koni Yavuz Alan'la 800'ü 49, son 400'ü ise 23.4 ile geçti 1 numaralı Koni. 2 numaralı Dame Time görüntüye geliyor. 2 numaralı Dame Time 600'ü 36.5, son 400'ü ise 23 yaptı. 2 numaralı Dame Time. 3 numaralı Horsey 600'ü 35.2, son 400'ü ise 23.3 ile geçti. Bahattin Akbulut'la çalıştı Horsey. 4 numaralı Powership 636.3, son 400'ü ise 23.5 ile geçti 4 numaralı Powership. 5 numaralı Win Win Kocaeli'de çalıştı. Dıştaki isim şu anda arkada Win Win. Binini 1.05, son 400'ü ise 25 yaptı. Arkadaki isimdi Win Win. 6 numaralı Safkan Zanadu görüntüye geliyor. Zanadu binini 1.03, son 400'ü ise 24.3 yaptı. Selçuk Akbulat'la izliyoruz Zanadu'yu. 7 numaralı Gadembu İzmir'de çalıştı. Gadembu 636.5, son 400'ü ise 24.5 yaptı. Cordelia görüntüde 8 numaralı Cordelia Yılmaz Öztaş'la iç pistte 800'ü 50.3, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 9 numaralı Lenora 850, son 424 yaptı. Suat Özkan'la izliyoruz Lenora isimli tayı. 1 numaralı Kaftan Bursa'da binini 1.13.2, son 400'ü ise 28.8 yaptı. Sezgin Işık'la çalıştı Kaftan. 2 numaralı Köy Ağası Demir Bursa'da çalışan bir başka isim 1200'ü 1.37.2, binini 1.16.3, son 400'ü ise 33 yaptı. Hakan Berkaya ile çalıştı Köy Ağası Demir. 3 numaralı Özgür Fatih, o da Bursa'da çalıştı. Nurettin Şen'le 600'ü 42.7, son 400'ü ise 28 yaptı.
4 numaralı Musliha görüntüye gelen isim 800'ü 55.2, son 400'ü ise 27.2 yaptı. O da Bursa'da çalıştı. 5 numaralı Yetim Ali bir kenter yaptı. Yavuz Alan'la Kenter'i görüntüye geliyor. 7 numaralı Arapoğlu 857, son 400'ü ise 28.6 yaptı. Güven Gökçe ile çalıştı Arapoğlu. 9 numaralı Fırtına Vadisi Berkan Çığla ile 643, son 400'ü ise 28.3 yaptı Fırtına Vadisi. Sayın yarışseverler, 27 Ekim Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda saatler 14 olduğunda birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan başlıyor. Ve saatler 15.30 olduğunda ise dördüncü koşu ile birlikte İstanbul'da ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar.